Evet, köyde hayat nasıl geçiyor?
İyi be.
Ne yapıyoruz şimdi köyde?
Valla kimi kesime gidiyor, kimi bahçeyle çıkıyor, fındık topluyor.
Fındık var değil mi köyde?
Var, cevizler başladı.
Domuz ayı geliyor mu?
E, geli gece.
Ne yapıyorsun?
Kaçıyorlar, ne yapacak bir şey yapacak halimiz yok.
Ha.
Yasak ya.
Ha.
Ayı bir tane geliyor.
Geliyor değil mi? Varmış.
Kimi koyundan çıkıyor, kimi ha, hayvan.
Koyunculuk var. Hayvancılık var. Öyle vakit geçiyor.
Ha.